İçeriğinden bağımsız olarak her konudaki tepkimiz ortak. Eskisi daha güzeldi. Birçok alandaki gelişim ve değişimin hepsini inanılmaz bir iştahla kabullenmemize rağmen aklımızın bir kenarı hep eski defterlerde. Bu hafta konuklarım Fatoş Karahasan ve Mustafa Can'la bir yandan nostalji diye geçiştirdiğimiz bu küresel salgın hastalığın bize neden bu kadar keyif verdiğine, diğer yandan yarının gösterdiklerine, başka bir deyişle geleceğin olası nostaljisine bakacağız. Gecenin müziği Sansar Salvo'dan gelecek. Sosyal medya geçen haftanın özetiyle başlıyor.
Yani biraz daha eğlenceli bir şey yapmak gerekirse işte gerçek kafanı düştüğü zaman kafanı yaran şeydir. Sanal da kafanı düştüğü zaman kafanı yardığını zannettiğin şeydir.
Kitap koleksiyonun var. E-book koleksiyonun var.
Ve şöyle,
Var mı yok mu bu koleksiyon?
bir de şu var.
<laughs> Değil mi? Hani
Yani bu koleksiyonun bende yarattığı haz, fiziki koleksiyonumun yarattığı hazla çok farklı. Yani o daha çok bir böyle çöp ev psikolojisine de benziyor birazcık.
değil mi?
Yani
Biraz da yine bu bence Facebook etkisi. Çünkü daha önceki sistemlerde biliyorsun gerçek adını yazacağım bir yer olmazdı bile.
kesinlikle.
Kırık dökük dıştan içten, o yakın uzak sen ve ben.
1858 kişi oy kullanmış efendim. Gülüş efektinde bu random gülüş. Yani bu da şu oluyor efendim, böyle ha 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 diye elimizi klavyeye gayri insani dokunuşlarla vurmamızın sonucunda çıkan karakterler.
Şimdi Twitter'da sohbet etmekten artık insanlar o iletişim kurma, sohbet etme, dedikodu yapma, hani aklınıza ne gelirse her türlü ihtiyacını tatmin ettiği için çoğu zaman arkadaşlarıyla buluşmaktan bile artık kaçınıyor.
Facebook sayfası açmışlar. Diyor ki mesela meğer oradan duyuruyorlarmış. İşte Taksim Meydanı çalışması nedeniyle sular kesilecek. 4 kişi beğenmiş mesela bunu Facebook'ta. <laughs> Instagram'a bir fotoğraf yüklendi ve bu 5000 kişi tarafından beğenildi ve bu müthiş bir haz verdi. Şimdi bu, evet, bunu çekip paylaşan kişiye.
Fotoğrafı çekeni. Ama o insan bir sergi açsaydı, o fotoğrafı dev bir plexi panoya basıp orada sergileseydi ve 5000 kişi gezseydi o sergiyi ve alkışlasaydı da aynı şeyi duyardı.
Gerçek hayatta tam bir yalnız ya da münzevi olup da sosyal medyada star olan çok görmedim.
Devam edelim. Altan Yoklar. Evet, devam edelim derken devam etmiş olalım. Geçtiğimiz hafta böyleydi. Bu hafta daha keyifli bir program, çıtayı her an yükseltme görevini sürdürmeyi düşünüyoruz. Anons ettiğim gibi konuklarım Fatoş Karahasan ve Mustafa Can. Odağımız nostalji, bir yanımızda da yarınımıza bakacağız. Dijital platformların neleri değiştirdiğine. Ama öncelikle ben bana düşen kısımda kendi geleneksel tiradımı yapmış olayım. Programımızla ilgili bazı bilgiler vereceğim size. Konu ve konuklarımızla ilgili bilgilere, program boyunca yayınladığımız videoların içeriklerine, tanıttığımız sitelerin adreslerine Facebook sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Adresi facebook.com/sosyalmedyatv. Program süresince bana görüş, düşünce, eleştiri ve yorumlarınızı, konuklarımıza sorularınızı Twitter hesabımız üstünden ulaştırabilirsiniz. Adresimiz twitter.com/sosyalmedyatv. Bir de benim kişisel hesabım var, mserdark. Her ikisi de önümde açık. Sizlerden gelecek olan yorumları bekliyor olacağım. Ayrıca Facebook sayfamızda linkini bulabileceğiniz bir anketimiz var efendim. Bu hafta yine Türkiye'nin gündemini değiştirecek, allak bullak edecek çok çok önemli bir anketle karşınızdayız. Sorumuz gerçek mutluluğun tanımı hangisidir? Konuklarıma sorayım. Sizden gelecek cevaba göre biz de oyumuzu kullanalım. Şıklarımız şöyle.
Geçen kıştan beri giyilmeyen paltonun cebinden 100 lira çıkması, paket lahmacunun eve ulaştığında hala sıcak olması, aynı cipsten iki taso çıkması, asansörün bulunduğunuz katta olması, yastığın soğuk tarafı, dişleri duşta fırçalayıp ağzı duş başlığıyla durulamak ve otobüs durağında kapının tam önünüzde açılması. Ne olabilir?
Aa bak, son ikisi çok cezbedici gerçekten. Ama şeyi denememiştim, aklımda olsun, diş başlığıyla durulamayı, ama duşta diş fırçalaması kesinlikle
Gerçek mutluluk bu mu diyoruz? Peki.
çok yakın.
O zaman ben şimdi şöyle bir üzülerek detayla şey yapalım. Sonuçlara bakalım. Biz konuşurken 1006 kişi oy kullanmış efendim. Açık ara giden 464 oyla %46.1 ile geçen kıştan beri giyilmeyen paltonun cebinden 100 lira çıkması doğal olarak. En az çıkan oy Mustafa Can'ın paylaştığı dişte, duşta diş fırçalama. İkinci sırada otobüs durağında kapının tam önünde açılması. Gerçekten yani gerçek mutluluk başlığı altında zor bir seçim. Ama tabii bu elbiselerden çıkan para olayı hepimizi en az bir kere sevindirmiştir, değil mi? Belki büyüklerimizin bize yaptığı bir şakaydı. Hani ecnebinin Noel babası varsa bizim de palto ceplerimiz var, pantolonlarımız var diye. Olabilir efendim. Bu hafta nostaljiden bahsedeceğiz. Son hatırlatmamı da yapayım. Reji benim adıma yaptı hatırlatmayı. Programımızın kamera önünde ne olduğu malumunuz. Kamera arkasında ne olduğunu Ustream'den canlı olarak yayınlıyoruz. Facebook sayfamızda adresini bulacağınız yayınla kamera arkasında neler yaşandığını ve şu an ekranlarınızda görünen sosyal medyanın kamera arkası kadrosunun çilesini, derdini, tasasını yaşayabilirsiniz. Derdiniz azdı, bir de bizim derdimize ortak olun istedik efendim. Aklınızda bulunsun. Sosyal Medya TV'nin Facebook sayfasında linki bulunuyor. Anketinize de oyları bekliyoruz. Yorumlarınız için de Twitter hesabını hatırlatmış olalım. Ve hoş geldiniz diyorum tekrar. Biraz gecikmeli de olsa. Şimdi nostaljiyle başlayıp, yani geçmişten başlayıp geleceğe gideceğiz kronolojik olarak. Bizi bu kadar mutlu eden şey nedir nostaljinin içerisinde? Yani geçmişte aradığımız mutluluk bugün bulamadığımız mutluluğu mu tamamlıyor?
Serdar, şey diye düşünüyorum bununla alakalı. Yani nesnede mutluluğu aramıyoruz da mutlulukla nesneyi yakalıyormuşuz gibi geliyor. Yani işte 4 yaşında, 12 yaşında, 23 yaşındayken yaşadığımız mutlu anlar var. Onların da nesneleri var. Ve o mutlu anın duygusuyla o nesneyi birleştirerek hatırlıyoruz o anı. Hani nostalji sadece nesneler varlığıyla bizi mutlu etmiyormuş gibi geliyor bana. Yani geçmiş gazete pratiklerinden de onu çok anlayabiliyorum. Hangi haberin hangi duyguyla ele alınıp ne kadar çok yorum yazıldığıyla ilgili arka tarafında kontrol ettiğimizde daha çok şey gibi gözüküyor. Yani aslında özünde o tarz Şöyle tarif etmek mümkün. Hiç hatırlamadığımız duygu durumları var, dilimler var. Şimdi unutmuşuz onu. Yani 5 sene önce o duyguyu yaşamışız. Ergenken ya da 25'indeyken ya da işte 35'indeyken öyle bir kafaya girmişiz, çıkmışız, o halde kalmışız. Bazen toplumsal olarak, bazen bireysel olarak, bazen yaş sınırı içerisinde. Sonra buraya gelince tekrar o duygu durumuyla alakalı bir şey aradığımızda içinde o nesneyle kolaylaştırıyoruz kendimizi. Her neyse o. Bazen işte klasik kaset görmek, kaset çalar görmek gibi çok basitleşebiliyor. Bazen daha komplike. Yani hani Demirel'in bir fotoğrafını görmek bile hani bambaşka bir <laughs> zincir başlatabiliyor arka tarafta.
Bir de hani o kültürel eşleştirmeyi yapmak da zor değil mi? Geçenlerde mesela Demirel deyince aklıma geldi. Süleyman Demirel döneminde <clears throat> yapılmış bir propaganda 45'liğinin kaydına rastladım <laughs> YouTube'da. Şimdi onu bir arkadaşıma dinlettim ama Süleyman Demirel şeyi bile yok onda. Yani o algı yok. Çünkü yaşamamış. Dolayısıyla eşleştiremiyor. Biraz da böyle şeyler var. Yaşadıklarımızla çok ilgili değil mi?
Ona da şaşırarak bakıyorlar insanlar. Yani mesela Demirel'in 30'lu yaşlardaki halini henüz hiç görmemiş bir kişi o fotoğrafla karşılaştığında da bu sefer hani Demirel'in Cumhurbaşkanı iken ve çok yaşlı halini bilen kişi olarak hani o haliyle alakalı hiçbir fikri olmadığı halde şaşırma duygusuyla karşılıyor. Daha çok öyle rastlıyorum insanlarda. Yani hani 17 yaşındaki bir çocuğun bundan 35 sene önceki bir gazeteyle ilgili ya da bir haber, bir nesne, bir kült, nostaljik bir formla ilgili bir şey üretmesi mümkün değil ama şaşırarak refleks verdiğini fark ediyorum insanların.
Ben içinde bulunduğumuz anda canımızın sıkıldığını düşünüyorum. Bütün evrensel bir durum bu. Gelecek belirsizlikle dolu. İçinde yaşadığımız an zorluklarla dolu. Kaçış arıyoruz. Kaçışın en güzeli de geçmişle ilintili bağladıklarımız. Kendimizin geçmişi ya da atalarımızın geçmişi. Bir noktayı yakalıyoruz ve onu idealize ediyoruz. Aslında hayal kuruyoruz. Hayali de yaşananlar üzerinden kuruyoruz. Yani science fiction'da da bilmediğimiz şeyleri yaratmıyoruz. Genellikle bildiğimizden yola çıkıyoruz. Bence özetle nostalji kendimizi iyi hissetme hali, biraz işte huzur bulma hali, varlığımızı anlamlandırma hali.
Mutluluk.
Peki bu yaşadığımız döneme has bir şey mi? Mevcuttan mutsuzluk yoksa hep mi vardı?
Yaşadığımız dönemle ilgili alt alta sıralasak hayat çok zor. Gençler için işsizlik oranı çok yüksek bütün dünyada. İşte bir haftadır İtalya'daydım.
Üniversitesi bile.
Savaştan beri, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri en yüksek sorunlar yaşanıyor, mali sorunlar. Genç işsizliği %38'lere çıkmış durumda. Bir kere gençlerin hayal kurmalarını herkesten daha iyi anlamak lazım. Çünkü okuldalar, okul bitecek, ne yapacağız diye düşünüyorlar. İş yok.
Geçmişle ilgili müzik onları rahatlatıyor. Geçmişle ilgili anılar rahatlatıyor. Büyük annelerin yaptıkları, dedelerin yaptıkları hoş geliyor. Çünkü o zamanlar insanlığın nüfusu az. Kaynaklar daha fazla. Hava kirliliği, çevre sorunları daha az. Bir de çok fazla görmüyorlar, çok fazla bilmiyorlar. Beklentiler daha düşük.
Bir de galiba geçmişi hatırladığımızda hep güzel şeyleri hatırlıyoruz.
Tabii ki, tabii, tabii.
Yani geçmişe yönelik dertleri falan hiç hesaba katmıyoruz. Onları daha kolay unutuyoruz. Bu kadar adını <clears throat> andık. Nostalji meselesiyle ilgili bir videomuz var. Ona bakalım. Ardından sohbete devam edeceğiz.
Nostalji geçmişteki mutlu bir ana duyulan özlemdir. Şevket Süreyya Aydemir ise nostaljiyi şöyle tanımlar. Adamın ruh sağlığı gitgide kötüye gitmektedir. Ümidini, coşkusunu yitirir. Karanlık kendi içine dönük bir kişiliğe bürünür. Çevresindekiler yardım etmek istese de ellerinden bir şey gelmez. Kendisini hekimlere götürürler. Yapılacak bir şey yoktur. Çünkü adam konuşamamaktadır. Çaresiz kalan hekimler sorunla uğraşırlarken birdenbire hastanın gözlerini odanın duvarında asılı duran bir tablodan ayırmadığını fark ederler. Sürekli olarak aynı noktaya bakmaktadır. Uğraşırlar, didinirler ve anlarlar sorunu. Karlarla kaplı bir küçük köy manzarası olan resim adamın geçmişini bıraktığı köyüne benzemektedir. Bunu kendisine söyler ve oraya gitmesini salık verirler. Kapıdan çıkarken de kulağına hastalığının adını fısıldarlar. Nostalji.
Babam sınıfı kopya çekermiş ha? Hadi çekin de görelim bakalım. Ne var senin? Hasta mısın? Hayır, değilim. Bu havada niye palto giydin? Hı? Hastayım hocam, üşüyorum. Geçmiş olsun.
Zaire Cumhurbaşkanı kimdir?
Ne yüzüme bakıyorsunuz lan? Zaire'nin cumhurbaşkanı ben miyim?
Ölçüyü kaçırmadığınız sürece nostalji candır. Müzikler, diziler, filmler, eşyalar, yaşam tarzı hep bir adım ilerledikçe kendini bir o kadar özletir. Siz nostaljiyi ister bugünden kaçış, ister ölü sevicilik, isterseniz de geçmiş güzel günlere özlem olarak alın, günümüzde nostalji artık bir sektör haline geldi diyebiliriz. Acısı alınmış hafızamızı hatırlamak için bize yardımcı olan internet sitelerine kısaca bir bakalım. www.turknostalji.com'la magazinden televizyona, seyahatten topluma birçok konuda yolculuğa çıkabilir, haberleri ve fotoğrafları inceleyebilirsiniz. Millitarihi.blogspot.com adresinden gazete küpürleriyle tarihimizin nasıl şekillendiğini görebilirsiniz. Dipsahaf.com'la